Evrenin yüzde doksan beşi karanlık madde ve karanlık enerjiden oluşuyor. Gözlerimizle göremediğimiz bu gizemli bileşenler evrenin kaderini nasıl etkiliyor? Karanlık madde, galaksilerin hareketini ve yapılarını etkileyen ancak doğrudan gözlemleyemediğimiz bir maddedir. Bilim insanları, karanlık maddenin varlığını kütle çekimsel etkiler sayesinde anladılar. Galaksilerdeki hız, görünür madde ile açıklanamıyor. Karanlık enerji, evrenin hızla genişlemesinden sorumlu olan görünmez bir güçtür. Bu enerji evrenin yüzde yetmişini oluşturur ve genişlemeyi hızlandırır. Evrenin genişlemesi bin dokuz yüz doksan sekizde keşfedildi ve karanlık enerjinin bu genişlemeyi hızlandırdığı anlaşıldı. Karanlık enerji, kütle çekime karşı çalışan bir kuvvet gibi görünüyor. Ancak şu an için bu enerjinin kaynağı büyük bir gizem. Evrenin yüzde doksan beşi hala tam olarak anlaşılmamış durumda. Karanlık madde ve karanlık enerji, evrenin geleceğini belirleyebilir. Bilim insanları, bu iki büyük bilinmeyeni araştırmaya devam ediyor. Karanlık madde ve karanlık enerji hakkında daha fazla şey öğrendikçe, evrenin sırlarını daha iyi anlayabileceğiz.